Evet sevgili arkadaşlar, konularına göre şiir türleriyle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Hemen ayrıntılara geçelim. Ana başlıklarımızı verelim. Manzume ve şiir ayrımı nasıl oluyor buna bakacağız. İmge, mazmun nedir, ayrımı nedir bunlara bakacağız. Ve konularına göre şiir türlerinden lirik şiir, epik şiir, satirik şiir, didaktik şiir ve pastoral şiire bakacağız sevgili arkadaşlar. Ayrıntılara geçelim. Evet, manzume ve şiir ayrımı. Ölçülü, uyaklı dizelerle yazılan metinlere manzume denir. Şiir biçiminde anlamına gelen manzumelerle sanatsal olmayan her konu işlenebilir. Tarihi bir olay veya hikaye anlatılabilir, nasihat edilebilir, yemek tarifi yapılabilir. Demek ki arkadaşlar sanat kaygısı yok manzumede. Manzume sözcüğü kimi zaman şiir anlamında kullanılsa da bu daya dikkat edin. İkisi arasındaki temel fark şiirin sanat değeri taşımasıdır. Manzumede anlatılanlar düz yazıyla ifade edilebilirken şiirde anlatılanlar düz yazıyla ifade edildiğinde sanat değeri kaybolur. Demek ki manzume düz yazıya daha yakın sevgili arkadaşlar. Manzumede sözcükler genellikle gerçek anlamlarıyla kullanılırken şiirde çoğunlukla mecazlı bir söyleyiş, imgeleme ve çok anlamlılık söz konusudur arkadaşlar. Şiirin mutlaka ölçülü, kafiyeli olması gerekmediği gibi dizeler halinde ölçülü, kafiyeli yazılmış her metin de şiir değildir. O zaman sanat değeri taşıması gerekiyor şiir olması için. Düz yazıya yakınlığı ise manzumeyi ortaya çıkarıyor. Şimdi örnekler üzerinden gidelim, daha rahat olacak arkadaşlar. Manzume ve şiir ayrımı bakalım. Şiire bakalım önce. Anılar defterinde gül yaprağı gibi unutuldum, kurudum. Başıma düşmüş sevda ağı, bir başıma tenhalarda kahroldum. Sen kim bilir rüzgarlı eteklerinle, kim bilir hangi iklimdesin. Ben sensiz bu sessizlikte deli gibiyim, sensiz bu sessizlikte. Ayrılıkla başım belada, gözlerini çevir gözlerime. Yoksa sensiz bu sessizlikte deliler gibiyim, sensiz bu sessizlikte. Cahit Zarifoğlu'nu. Peki bir de manzumaya bakalım. Onu da ben yazdım arkadaşlar. Ettim seni başıma taç, kim sana dedi benden kaç. Sevdiğinden uzak kalan tok olsa da gönlü olur aç. Evet, şiirden biraz daha uzak olmuş olduğu hayal, imge yoğunluğu az olduğu için, düz yazıya biraz daha yakın olduğu için nedir arkadaşlar? Şurası olduğu gibi manzumedir arkadaşlar. Evet, bunu da yazmış olduk Cahit Zarifoğlu'nun bu. Aradaki fark bu sevgili arkadaşlar.
Evet, imge mazmuna gelelim şimdi. Nedir imge? İmge sevgili arkadaşlar bir varlığı, kavramı, durumu daha canlı ve daha duygulu anlatmak için onu başka bir varlık, kavram veya durumların çizgileri ve şekilleri içinde tasarlayıştır. Yani imge genelde arkadaşlar hayal olarak karşılanıyor. Sanatçı imge oluştururken, yani hayali oluştururken izlenimlerinden hareketle gerçeği kendi algısına göre yeniden biçimlendirir. Duygu ve düşüncelerini ifade etmek için kendine özgü bir dil oluşturur. Yeni bir anlatım için hayal gücü ve sanatçı duyarlılığı sayesinde alışılmamış sözler bulur. Bilinen sözcüklere farklı anlamlar yüklerken çeşitli ipuçlarıyla çağrışım sağlar. Evet, imge bu. Peki mazmun nedir sevgili arkadaşlar? Mazmuna da bakalım. Mazmun, divan edebiyatında bazı kavramları dolaylı anlatmak için kullanılan nükteli ve sanatlı söze mazmun denir. Yani klişeler. Şiir klişelerine biz ne diyoruz arkadaşlar? Mazmun diyoruz. Başlangıçta bir şaire özgü olan imge zamanla başka şairler tarafından da kullanılarak kalıplaşırsa mazmun olur. Yani şairler çok kullanırsa aynı şeyi, aynı hayali ne olur arkadaşlar? Bu mazmun haline gelmiş oluyor. Divan edebiyatında daha fazla kullanılıyor arkadaşlar. Bakalım. Farklara bakalım şimdi. İmge mazmun arasındaki farka bakalım. Evet, denizde ay. Zaten başlık arkadaşlar hayali imgeyi ortaya koyuyor. İndi solgun ve ılık ay ışığı denize, bal rengi bir tatlılık çöktü gözlerinize. Baktınız uzun uzun bu sulara baktınız, sulara ruhunuzun tadını bıraktınız. Bu tatla aydınlanan enginlere aktınız. Halit Fahri Ozansoy'un. Zaten insanı etkiliyor. Şairin deniz ve ayın birleşmesinde kendinde oluşturduğu çağrışımları ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Biz buna ne diyoruz? İmge diyoruz, hayal diyoruz arkadaşlar. Şimdi mazmuna bakalım. Divan Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden biri olan Fuzuli'nin bir gazelini aldım arkadaşlar. Burada çok önemli mazmunlar var. Can verme sakın aşka, aşk afeti candır. Bakın aşkın afeti can olması, cana zarar vermesi, onu zarara uğratması, acı çektirmesi nedir? Bir mazmundur arkadaşlar. Aşk afeti can olduğu için meşhur cihandır. Sakın isteme sevdayı gam aşkta her an. Kim istedi sevdayı gamlı aşk ziyandır. Gamlı aşk. Yani aşkın dert getirdiği, sıkıntı getirdiği, hep bunlar bu çerçevede işlenir arkadaşlar. Her ebrulu güzel elinde bir hançeri honriz, yani can alıcı arkadaşlar. Her zülfü siyah, siyah, zülfün siyah olması, saçın siyah olması, acı çektirmesi işte. Yanında bir zehirli yılandır. Yahşi görünür yüzleri güzellerin emma, yahşi nazar ettikte sevdaları yamandır. Aşk içre azap olduğu bilirem kim, her kimse ki aşıktır işi ahu figandır. Aynı çerçevede aynı mazmunlar. Yad etme güzel gözlülerin merdumi çeşmin, merdüm deyip aldanma kim içtikleri kandır. Gel derse Fuzuli ki güzellerde vefa var, yani vefa yok.
Aldanma ki şair sözü elbette yalandır. Evet, burada mazmunlar bu şekilde. Tabii farklı boyutu da var. Nergiz, kirpik gibi, gül, bülbül gibi. Onlara da çok girmiyorum. Ama genel anlamda bunlar divan edebiyatında çok kullanılıyor ve bu bölümlere biz ne diyoruz? Arkadaşlar mazmun diyoruz. Şiir çeşitlerine geldik şimdi bu ayrımlardan sonra. Lirik şiir sevgili arkadaşlar, aşk, tabiat, özlem, gurbet, vatan, din, ölüm gibi konularda duyguların dile getirildiği coşkulu bir anlatımın kullanıldığı şiirlerdir. Yani konu değişse de coşkulu bir anlatım var, duygular daha baskın. Adını eski Yunan'da şairlerin şiirlerini söylerken kullandıkları lir adı verilen müzik aletinden almıştır. Türk Edebiyatı'nda koşma, semai, varsağı, ağıt, mersiye, ilahi münacat gibi nazım şekilleri ve türleri lirik şiire örnektir arkadaşlar. Evet, Dadaloğlu'ndan lirik şiire bir örnek. Alırım kız seni komam illere, oturmuş ak gelin taşın üstüne, taramış zülfünü kaşın üstüne. Bir selam geldi başım üstüne, alırım kız seni komam illere. Bir taş attım karlı dağlar ardına, yuvarlandı düştü yarın yurduna. Ben yine de düştüm sevda derdine, alırım ahdımı komam illere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aşk duygusu egemen bir şekilde görünüyor ve Dadaloğlu'ndan. Biz buna ne diyoruz? Lirik şiir diyoruz arkadaşlar. Duygu ağırlıklı. Evet, ikinci olarak epik şiire bakalım. Savaş ve kahramanlık konularını coşkulu bir anlatımla işleyen şiirlerdir. Destanlar epik şiir türündedir. Epik kelimesi Yunanca destan anlamına gelen epope kelimesinden gelmiştir. Halk edebiyatında koçaklama, destan, varsağı gibi nazım biçimleri ve türleri epik özellikler göstermektedir. Şimdi örneğine bakalım. Evet, Yahya Kemal'den sevgili arkadaşlar. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselen ezanlarla müeyyet namın galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın, Yahya Kemal'den. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, savaş ve kahramanlık konusunu coşkulu bir şekilde işliyor ve savaş ve kahramanlık daha belirgin bir şekilde ortaya konulmuş. O yüzden epik diyoruz. Üçüncü olarak satirik şiir. Kişilerin ve toplumun aksayan yönlerini eleştirel şekilde ele alan şiirlerdir. Kişi, olay ya da durumlar iğneleyici sözlerle, alaylı ifadelerle eleştirilir. Satirik şiir halk edebiyatında taşlama, divan edebiyatında ise hicviye, hiciv, batı etkisindeki Türk edebiyatında ise yergi adını almıştır arkadaşlar. Bakalım örneğine Aşık Veysel Şatıroğlu'ndan: ağlayanı gülenleri, gözyaşların silenleri, topladığın yalanları dostum ile bölüşürsün. Veysel eli nideceksin, herkes ettiğini çeksin, önüne bak düşeceksin, doğru gitsen ulaşırsın. Evet, herkesin yalan söylediğini, çoğunun yalan söylediğini, sahte olduğunu ne yapıyor? Belirtiyor, insanların sahte olduğunu burada belirtiyor. Toplumun eksik bir yönünü ortaya koymuş. Dolayısıyla satirik şiir olmuş oluyor.
Geldik dördüncü şiir türüne, didaktik şiir sevgili arkadaşlar. Bir düşünceyi aktarmak veya belli bir konuda öğüt, bilgi, ders vermek amacıyla öğretici nitelikte yazılan şiir türüdür. Didaktik kelimesi Yunanca öğretici anlamına gelen didaktios kelimesine dayanmaktadır. Daha çok dini, ahlaki, felsefi, sosyal konularda yazılır. Manzum hikayeler, fabullar didaktik özellik gösterir. Bakalım bir tane örnek. Bu da benden gelsin arkadaşlar. Dünyanın her şeyi boş, istediğin kadar koş, bir aydınlık bir loş, gelir bazen sana hoş, eder insanı sarhoş, ne kadar coşarsan coş, ölüm var, gerisi boş arkadaşlar. Beşinci olarak pastoral şiire geldik. Tabiat güzelliklerini, kır ve çoban hayatını anlatan şiir türüdür. Pastoral kelimesi Latince çobanlara ilişkin anlamına gelen pastoralis kelimesine dayanmaktadır. Pastoral şiir süsten uzak, sade bir dille yazılır. Örneğine bakalım. Yılmaz Canalan'dan sevgili arkadaşlar. Elmalar kahkaha atıyor duyuyorum, bulutların yanakları kızarıyor gökte, kirazlar parıldıyor uzaklarda, uzaklarda toprak tütmekte. Evet, toprakla ilgili, kır hayatı ile ilgili olduğu için nedir arkadaşlar? Pastoral şiir özelliği taşıyor. Şimdi özete geçelim. Konularına göre şiir türleri arkadaşlar. Birincisi lirik şiir, duygu ve coşku ağırlıklı şiir. İkincisi epik şiir, savaş ve kahramanlık şiiri. Üçüncüsü satirik şiir, kişi veya toplumu eleştiren şiir. Dördüncüsü didaktik şiir, öğüt, bilgi, ders veren öğretici şiir. Beşincisi pastoral şiir, kır ve çoban hayatını anlatan şiir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlardan soru geliyor. Ona göre dikkat edin. Dikkatli bir şekilde tekrar edin. Bunlarla ilgili sorularımız da gelecek, uygulamalarımız da gelecek inşallah arkadaşlar. Veysel Hoca ile Türkçe-Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat, çalışın çabalayın, başarıyı yakalayın, her şey gönlünüzce olsun, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere arkadaşlar.